Gelişen teknolojiyle birlikte fotoğrafçılık boy gösterdi. Bakalım gençler ne tür fotoğraf çekmekten hoşlanıyor? Fotoğraf çekmeyi seviyor musunuz?
Ee, seviyorum ama ben daha çok etrafımdaki şeyleri çekmeyi seviyorum kendimden ziyade.
Bize çektiğiniz fotoğraflardan birkaç tane göstermek ister misiniz?
Tabii ki elbette.
Teşekkürler. Siz nasıl fotoğraf çekmekten hoşlanıyorsunuz?
Öncelikle ben fotoğraf çekilmeyi çok seviyorum. Her zaman çekiyorum. Ee, lisedeyken sadece selfie çekiyordum. Arka kameraya karşı bir önyargım vardı. Sevemiyordum. Hani kötü buluyordum kendimi.
Bunu nasıl yendiniz?
Ya, yavaş yavaş açtım.
Hı hı.
Şimdi daha çok arka kameradan çekiliyorum. Portre çok seviyorum.
Bize çektiğiniz fotoğraflardan birkaç tane gösterebilir misiniz?
Tabii gösterebilirim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, fotoğraf çekilmeyi çok severim ama fotoğraf çekmekten daha çok sevdiğim bir şey varsa o da onları editlemek.
Ee, manzara ve doğa fotoğrafları çekmekten daha çok hoşlanıyorum.
Çektiğiniz fotoğrafları editlemek için hangi uygulamaları kullanıyorsunuz?
V S C O ve PicsArt kullanıyorum.
Kameram Nikon Coolpix'in yedi bin yüz modeli. Başlangıç seviyesi için güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Anlaşılması kolay ve kullanışlı bir model.
Kamera kullanmaya nasıl başladınız peki?
E, kamera kullanmaya annem sayesinde başladım. Annemin de küçüklüğünden beri, e, fotoğraf makineleri, kameraları olduğu için ondan aşinayım genel olarak.
Hı hı. Kameranızla ne tür fotoğraflar çekiyorsunuz?
E, genellikle doğa fotoğrafları çekiyorum, özellikle Bolu'da veya arkadaşlarımla anı kalsın diye fotoğraflar çekiyorum.
Çektiğiniz fotoğraflarda ilham aldığınız bir fotoğrafçı var mı?
E, Nuri Bilge Ceylan'ı yakından takip ediyorum. Sinemasını da fotoğrafçılığını da beğeniyorum. İstanbul Modern'de bir sergisi vardı hatta. Orada da inceleme fırsatım olmuştu.
Yazan bize çektiğiniz fotoğraflardan birkaç tane gösterebilir misiniz?
Tabii ki gösteririm.
Teşekkürler. Ne tür fotoğraflar çekiyorsunuz? Sizin için fotoğrafların bir anısı var mı veya anısı olan bir fotoğrafınız var mı?
Yani genellikle spor fotoğrafları çekiyorum. Anısı olan fotoğraflar vardı, artık yok.
Çok teşekkür ederiz. Merhaba, fotoğraf çekmeyi seviyor musunuz?
Evet, seviyorum.
Ne tarz fotoğraflar çekmekten hoşlanıyorsunuz?
Yani doğa, çiçek, böcek, gözüme ne hoş gelirse hoş geldiği şekilde çekmeyi seviyorum.
Bize çektiğiniz fotoğraflardan birkaç tane göstermek ister misiniz?
Ee, aslında şöyle, çok eski bir hesabım var. Onu çektiğim fotoğrafları yüklemek için kullanıyorum. Genelde çiçek fotoğraflarını yüklüyorum çoğunlukla. Gösterebilirim tabii ki isterseniz.
Teşekkürler. Merhaba, birkaç soru sorabilir miyim acaba?
Tabii ki de.
Hangi kamerayı kullanıyorsunuz?
Ben Kodak EasyShare kullanıyorum.
Bize birazcık bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Ee, bu kamerayı on beş sene önce almıştım. Dijital kameralar tekrar ünlü olunca tekrar kullanmak istedim.
Memnun musunuz peki?
Evet, eski bir kamera ama yine de güzel sonuçlar çıkartıyor.
Hı hı. Hı hı. Ne tarz fotoğraflar çekmekten hoşlanıyorsunuz?
Ben arkadaşlarımı çekmeyi, anılar biriktirmeyi seviyorum bu kamerayla. Bazen de böyle doğayı çekmeyi seviyorum.
O zaman bize birkaç tane fotoğrafınızı gösterirsiniz.
Tabii ki de gösteririm.
Teşekkürler.